Arkadaşlar cümleten herkese tekrardan merhaba. Ee, biliyorsunuz kısa zaman öncesinden Çanakkale'den bize balansörlü bir alt motor gelmişti. Alt motorumuzun içerisinde şanzıman kırmıştı. Ee, motoru söktüğümüzde kartelin e, şanzıman yatağının, şanzıman bilyasının oradan kırık olduğunu fark ettik. Buradan komple çatlatmış, kırmış. Buraya e, kaynak yaptırabilirdik evet, ama yükün büyük çoğunluğunu bura çektiği için e, tekrardan kırılma yapacağına kanaat geldik. Biz de gittik yeni bir kartel aldık. E, güzelce şu an. Şimdi arkadaşlar balansörlü alt motorlarda dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Aynı eksantrik dişisi gibi e, burada da ön tarafında balansör dişisinin e, bir sente olayı var. Sente kamaları birbiriyle paralel şekilde. Şimdi birazdan videoda daha net göstereceğim. Bakın. İki tane nokta. Bu noktalar birbirini karşılaması gerekiyor. Durum bu şekilde. Eğer karşılamaz da e, farklı yönde takarsanız balansörün papucu kranga çarpacaktır. Kranga çarpmasa bile e, daha farklı işte titreme gibi olaylar olacaktır. Bilginiz olsun. Bu balansörlünün püf noktası arkadaşlar. Arkadaşlar debriyaj göbeğinde de böyle bir e, balansörlü alt motorlarda yine kalın bilya e, ve kalın göbek debriyaj iticisi olduğu için biz bunu tornada burasını normal e, küçük debriyaj bilyası iticisine göre ayarladık şu anda. Bilyamız çok rahat içerisine geçiyor. Bu sorunu da bu şekilde ortadan kaldırmış olduk. Debriyaj balatasını da artık altılı baskı balataya çevirebileceğiz. Şimdi arkadaşlar daha önceki videolarımda da e, bu sorunla karşılaşıyorduk. E, iki çeşit balata tipi vardı. Birinin e, kalın bilyası, kalın bilyalı modeli. Bir tanesi bizim her zaman kullandığımız ince bilyalı model. İki tip balata var. Şimdi kalın bilyada e, bunun böyle bir aparatı oluyor. Bu şekilde tam ortasına geçiyor. E, böyle bir sistemi var. Biz bu parçanın orijinalini e, bulamadığımız için tornada şurasını ufaktan aldık. Yine ince bilyaya uyarladık. Taktığımızda bu sorunu da bu şekilde ortadan kaldırmış olduk.
Balansörlü tabanımızın kapağını, siboplarını rektif edeceğiz. Siboplarını değiştireceğiz. Sizinle birlikte. Bayağı incelmiş ve eskimiş, kötü durumda. Sibop keçeleri de aynı durumda. Şimdi güzelce sibop keçelerini değiştireceğiz. Siboplarını ayarlayacağız. Kapağımızı da bu şekilde hazır etmiş olacağız arkadaşlar. Artık sibop lastikleri çok kötü gevremiş. Gevrediği için çok zor çıkıyor. Burada sibop yayını da değiştirmem gerekiyor. Değiştirmemin sebebi şöyle hemen göstereyim. Sibop şapkası artık buna iz yapmış. Bundan dolayı bu yayı da değiştireceğiz arkadaşlar. Diğerinde de aynı durum söz konusu. Muhtemelen uzun süre yağ değişmediği için yapmış olabilir bunu. Yani buradaki kaydırıcı, yağ kaydırıcı özelliğini kaybedip sibop yaylarını zedelemiş olabilir. Bundan dolayı yapabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Balansörlü alt motorumuzun silindir boyunu ayarlıyoruz şu anda tornada.
Silindirimiz kesiliyor. Arkadaşlar silindir boyunda tamamladığımız balansörlü motorumuzun pistonla sibop yuvası da açtık. Normal şartlarda e, eksantrik olmayacağı için piston yuvasına belki e, ihtiyaç yoktu ama biz her ihtimale karşı kapak yüz yirmi beşlik silindir altmış beş buçuk olduğu için her ihtimale karşı sibop yuvasını da açalım ki yani e, yüksek devirde e, sibop çarpmasın, bunu da bu şekilde önleyelim diye güzelce de bir sibop yuvası açtık. Şu an silindir boyunu ayarladığım silindirimi takıyorum yavaş yavaş. Silindiri altmış beş buçuk kullandık. altmış beş buçuk kullanmamızın sebebi balansörlü motorların orijinali yüz yirmi beşlik olduğu için biraz torku zayıf oluyor. Hem silindirden güç takviye ettik hem de üstten tornayla kesip basıncını ayarladık. Motorumuza birazcık daha tork kazandırmış olduk. Aynı zamanda bunu güzelce iki yüzlük karbüratörle de beslediğimiz zaman gayet sağlıklı güzel bir motor ortaya çıkmış olacak. Normal C G motorlarda olduğu gibi tek noktada, yani T konumunda şuradaki, şuradan da anlayabilirsiniz. Buranın ateşleme noktası tam buradaki sabitleme burcuna paralel şekilde olacak. Çoğu arkadaşımız bunu sentille yapıyor ama e, işin doğrusu evet tabii ki de sentil ama belli bir süre zaman geçtiği zaman ustalarımız beni daha iyi anlayacaktır. El hassasiyetiyle de ayarlayabiliyorsunuz ortalama bir şekilde. Sentil kullanmanıza gerek kalmıyor. Arkadaşlar sonra ustam sen sentil kullanmadın sibop ayarı yapıyorsun demeyin. Arkadaşlar Çanakkale'den gelen balansörlümüzü bitirdik şu anda. Ee, sizin eşliğinizde bir marş yapalım diyor.
Motorumuz, sistemimiz gayet başarılı. Arkadaşlar cümleten herkese tekrardan merhaba. Az önce part part izlediğiniz alt motoru bitirmiş bulunmaktayız. Bir önceki sahnede marşını da yaptık. Şimdi size kısaca alt motora neler yaptık bundan bahsedeyim. Çanakkale'linden geldi bu alt motorumuz. Ee, komple dağılmış vaziyette geldi. Ee, şanzıman kırık diye geldi bize. Şöyle biz yaptığımız kontroller sonucunda orta kartelin de kırıldığını, e, şanzımanın alt tarafının oturduğu yerinde kırıldığını, aynı zamanda rulman yatağına kadar kırıldığını fark ettik. Yani biz bu kartelle e, bu riski göze almadık. Yükün e, geneli bu tarafa bindiği için marş tarafında, e, yükün geneli o tarafa bindiği için tekrardan kaynak yaptırdığımız zaman kırılma ihtimali çok yüksekti. Bundan dolayı iki tane kartel aldık. Motoru tekrardan e, güzelce şanzımanını değiştirdik. Tekrardan dizdik. Yapmışken dedik tork arttırmak için sadece altmış beş buçuk silindir piston kullandık. iki yüzlük karbüratör kullandık. Motoru çalıştırdık. Motorumuz gayet sağlıklı oldu. Balansörlü bir tip. E, balansörde dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Onu bir önceki sahnelerde size anlatmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Sizin de böyle alt motorlara, böyle parçalara, modifiyeye ihtiyacınız varsa bir telefon uzağınızdayım, arayın. Ee, sizinle de ne yapacağımızı net ortak kararlaştıralım. Bu şekilde yola devam edelim diyorum. Kendinize iyi bakın. Burada Maraş'ın motoru var. Ee, daha öncesinden size anlatmıştım. yetmiş altı boy silindir takmışlar sıfır ikiye. Kalın sekman piston kullanmışlar. Biz bunu tornada güzelce incelttik. Yaklaşık beş altı milim kadar düşürdük silindirden. Sırada Çanakkale'nin yine bir sıfır iki sistem kiti var. Komple toplayacağız. Ee, bir tane daha bir tane daha sürpriz sıfır iki geliyor arkadaşlar. İşlerimiz yoğun. Teşekkür ederim. Ee, biz sizlerle buralara kadar geldik. Havalar da bu aralar çok sıcak. Biliyorsunuz Adana Osmaniye sıcağı meşhurdur. Sizinle buralara kadar geldik. Bunun mutluluğu, sevinci içerisindeyim. Çok teşekkür ediyorum beni tercih ettiğiniz için. Elimden geldiği kadar her geçen gün üstüne üstüne koya koya e, daha güzel işçilikle, daha kaliteli işçilikle sizinle birlikteyim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. E, mutlu günler, iyi günler dilerim.